Merhaba değerli izleyicilerimiz. Annemin Elinden kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir tarifle sizlerleyiz. Yapımı çok kolay. Dışı çıtır, içi yumuşacık lezzetiyle gerçekten çok beğeneceğiniz bir börek tarifiyle sizlerleyiz. Kahvaltıda, çay saatlerinde misafirlerinize ikram edebileceğiniz, hatta akşam yemeğinde bile servis edebileceğiniz çok güzel, nefis mi nefis bir börek. Gerçekten dışının çıtırlığını duyuyor musunuz bilmiyorum ama dışının çıtırlığı kadar içinin yumuşaklığıyla da tam not alacak bir az malzemeli kolay böreğimizin yapımına hemen geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık suyu dökelim. Üzerine bir su bardağı süt ilave edelim. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da ekleyelim. Bir tatlı kaşığı maya ve bir tatlı kaşığı şeker ilave edip karıştıralım. Bir yumurtayı da kırıp güzelce çırpalım. Sıvı malzemeleri karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde un ilave edelim ve karıştırmaya devam edelim. Hamurumuzun kolay açılabilmesi için çok sert olmaması gerekiyor. O yüzden unu kontrollü bir şekilde ilave etmeye dikkat edelim. Güzelce özlü bir hamur elde edene kadar yoğurmaya devam edelim. Güzel açılabilmesi için çok güzel yoğurmalıyız. Özlü bir kıvamı olması gerekiyor. Çok sert olduğu zaman açılmayacaktır. O yüzden yumuşaklığı da çok önemli. Bizim hamurumuz gayet güzel, yumuşacık, özlü bir hamur oldu. Üzerini kapatıp yarım saat dinlenmeye bırakalım. Bu arada biz iç malzemelerimizi hazırlayalım. 2 adet orta boy soğanı ince ince yemeklik olarak doğrayalım. Ocağa aldığımız tencerenin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edip soğanlarımızı da ekleyelim ve güzelce kavuralım. Bu arada ıspanaklarımızı da küçük küçük doğrayalım. Dilerseniz çiğden de yapabilirsiniz iç malzemesini ama kavrulduğu zaman gerçekten daha lezzetli, daha kokulu ve daha güzel oluyor. Biz böyle tercih ediyoruz. Doğradığımız ıspanakları da kavurduğumuz soğana ilave edelim. 2-3 dakika çevirmemiz yeterli olacaktır. 1 çay kaşığı tuz ve 2 çay kaşığı kadar da pul biber ilave ettik. Siz dilerseniz pul biber ilave etmeyebilirsiniz. İç harcımız hazır. Bu arada da hamurumuz gayet güzel mayalandı.
Hamurumuzu tezgaha alalım ve şöyle bir mayasını alalım. Daha sonra parçalara bölüp bezeler yapalım. Hamurun açılabilmesi için daha önce de belirttim. Özlü, güzel, yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Bizim hamurumuz da gayet yumuşak ve özlü bir hamur oldu. Hamuru toparladık, yuvarlak bir forma getirdik. Daha sonra ikiye bölüp mandalinadan biraz büyük bezeler oluşturmak için eşit büyüklükte parçalara ayıralım. Yuvarlayarak bezelerimizi yapalım. Un serptiğimiz tepsimize dizelim. Tepsiye un serpmeyi ihmal etmeyelim. Aksi takdirde bezeler tepsimize yapışacaktır. Bütün bezelerimizi aynı şekilde eşit büyüklükte yuvarlayalım ve tepsimize dizelim. Bezelerimizi hazırladıktan sonra kurumasını önlemek için üzerine güzelce bir poşet geçirelim. Yarım saat kadar daha dinlendirelim ki bezelerimiz kolay açılsın. Bezelerimiz dinlendi. Bezemizin her iki tarafını unladıktan sonra oklava yardımı ile açıyoruz. Ne kadar güzel dinlenirse bezeler o kadar rahat açılacaktır. Oklava olmayanlar ya da oklava kullanmayanlar merdane yardımıyla da açabilirler. Böreklerimizin çıtır olması için oldukça ince yufkalar açmaya özen gösterelim. Kolay açılabilmesi için daha önce de söyledim. Hamurun özlü ve güzel dinlenmiş olması çok önemli. Yufkamız hazır. 100 gram kadar tereyağını erittikten sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edip karıştıralım. Daha sonra yufkamızı yağlayalım. Fırça yardımıyla yufkanın her yerini güzelce yağlayalım. İnce bir tabaka halinde yufkanın her yerine yağ sürdükten sonra yufkamızı ortadan ikiye bölelim. Kesilen kısımlarına iç harcımızdan yerleştirelim. İç harcını, ıspanakları çiğden de koyabilirsiniz. Ama pişirildiği zaman gerçekten soğanla birlikte yağlı, soğanlı çok güzel bir lezzet oluyor. Biz her zaman yaparken pişirerek iç harcını hazırlamayı tercih ediyoruz. İç harcını koyduğumuz yerleri kapatarak yufkamızı rulo şeklinde saralım.
Rulo şeklinde sardıktan sonra burgu şeklinde saralım. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli husus, çok sıkıştırarak sarmayalım. Çok sıkı sararsak eğer böreğimiz kuru olacaktır. Gül böreği şeklini verdikten sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştirelim. Tekrar hızlıca yufka açılımını göstermek istiyorum. Bilmeyenler, yeni öğrenenler için de örnek olacaktır. Bezemizin altını üstünü unladıktan sonra oklava yardımıyla açıyoruz. Eğer ki evinizde oklava yoksa, oklava kullanamıyorsanız bu işlemi merdane ile de çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Hamurun kolay açılması için hamurun yumuşaklığı ve özlü olması çok önemli. Yufka açamam diye düşünmeyin. Bu tarifle mutlaka yufka açmayı deneyin. Başlangıçta zorlanabilirsiniz. Ama el pratikliği kazandıkça gerçekten yufka almanıza gerek kalmayacak. Kendiniz de evde çok güzel yufkalar açabileceksiniz. Tarifte belirttiğimiz ölçülerden tam 2 tepsi börek elde ettik. Eğer siz bir tepsi yapmak istiyorsanız ölçüleri yarıya indirmeniz yeterli olacak. Yufkamız açıldı, hazır. Üzerine yine yağ gezdirelim. Fırça yardımıyla her yerini güzelce ince bir tabaka halinde yağlayalım. Yufkamızı tam ortadan ikiye böldükten sonra kesilen kısımlarına iç harcımızı yerleştirelim. İç harcımızı yerleştirdikten sonra rulo şeklinde çok sıkı olmayacak şekilde saralım. Çok sıkı sararsak böreğimiz kuru olacaktır. O yüzden serbest bir şekilde sardıktan sonra gül böreği şeklini verelim ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştirelim. Kullandığımız malzemelerden 24 tane 2 tepsilik börek elde ettik. Yağlı kağıt üzerine yerleştirdiğimiz böreklerin üzerine arasına sürdüğümüz yağdan sürelim. Böreklerin daha kızarık ve çıtır olmasını sağlayacaktır. İç harcını ıspanak yerine patatesli ve peynirli de yapabilirsiniz. Biz ikinci tepsimizi peynirli yaptık. Böreklerimiz pişmeye hazır. Önceden ısınmış 200 derece fırında pişirelim.
Böreklerimiz pişti. Altı üstü nar gibi kızardı. Görünüşü gerçekten çok güzel. Böreklerimiz fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı geçmesi için 5-10 dakika kadar bekleyelim. İlk sıcaklığı geçti. Size çıtırlığını ve içinin kat kat halini göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Gerçekten lezzetine hayran kalacağınız bir börek. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, ıspanaklı harcıyla da çok güzel olan bir börek. Dilerseniz patatesli ve peynirli de yapabilirsiniz ama ıspanaklı gerçekten çok çok daha güzel oluyor. Böreklerimiz servise hazır. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Hepinize buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.